Gel bakalım. Evet. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Defne ile manava geldik. Şimdi alışveriş yapacağız. Koy sepete. Gel. <gasps> Yere düştü, gel. Koy sepete. Tamam. Parçalayıp koyacağım. Aferin. Buradan da bir şeyler alalım mı? Hadi mısır alalım. Eve gidince haşlayacağız ve Defne mısır yiyecek. Koy sepete. Koy sepete. Ben de alayım. Hadi koy onu sepete. Buradan da bir şeyler alalım. Havuç. Evet, bunları da sepete koy. Koy. <laughs> Koyar mısın? Koy sepete. Aferin, teşekkür ederim. Başka ne alalım? Çilek alalım mı Defne? Çilek de alalım. Evet. Onu da koyabilirsin. Tamam, parçalayıp koy. Aferin. Evet, onu da sepete koyalım. Koy bakalım. Yardım edeyim mi? Evet. Şimdi koyabilirsin. <laughs> Bence bu kadar yeter. Ne dersin? Gidelim mi artık evimize? Tamam, buradan da bir şeyler almak istiyor. Al bakalım. Domates. Domates. O ne? Bakayım, pırasa. Ağzımıza sokmuyoruz. Evet, bunu da koyduk. Başka bir şey? Ananas. <laughs> Tamam. Hadi bunları da alalım. Şimdi gitme zamanı. Hadi bakalım. <laughs> Evet, mutfağa geldik. Ben hemen şöyle oturayım. Şimdi bunları yıkayacağız ve haşlayacağız, tamam mı? Gel bakalım. Hoppa. Şimdi sana mısır haşlayacağız. Önce yıkamamız gerekiyor bunları. Önce bunları yıkayalım, tamam mı? Gel, nerede musluk? Şöyle koyalım. Bir dakika. Hadi yıkayalım. Musluğu açıyoruz. Evet. Bu yıkandı. Şuraya koyalım. Şimdi tencereye koyuyoruz. Parçalamak ister misin? Hadi. Bu şekilde tencereye koy bakalım. Aferin. Bunu da, bunu da. Evet. Aferin, sen koy. Koy onu da. O bölünmüyor. Bu fazla. Buna gerek yok. Bu kadar yeter. Biraz su koyalım mı? Hadi biraz su koy. Tut bakalım. Evet. Evet. Şimdi pişirelim. Pişirelim ondan sonra. Gel bak.
Evet. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Karıştırmak ister misin? Tamam, gel. Çık kucağıma. Tut. Beraber yapacağız ama, tamam mı? Dikkatli olmamız gerekiyor. Hadi karıştıralım. Evde yapıyoruz. Evet, işte böyle. Ama pişmedi daha. Daha pişmedi. Pişsin. Kapatalım şimdi altını. Karıştır, evet. Aferin sana. Merhaba, ben geldim Defne. Hoş geldin unicorn. Bak unicorn geldi. Hadi. Haşladığımız bu mısırları unicorn'a yedirmek ister misin? Bahçede yiyelim. Ne dersiniz? Hadi o zaman bahçeye çıkalım. Bahçede yiyeceğiz. Hadi git bakalım bahçeye. Hadi bahçeye. Git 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 git. <laughs> Çok güzel hava var dışarıda. İyi ki çıkmışız. Hadi gel Defne. Gel bakalım. <laughs> Bunu oturmak ister misin? Bak burada senin için bir sandalye var. Hatta güneşten korunma için şemsiyen bile var. Açalım. Hı. Gel otur. Hadi sandalyeye oturmak ister misin? Evet. Şemsiyeni de takalım mı? <laughs> Evet. Defne unicorn'u bir an önce beslemek peşinde. Şunu da açayım. Hop, dur bakayım nereye takılıyormuş bu. İşte buraya. İşte buraya. Biraz öne alacağım. Harika. Al bakalım. Şimdi unicorn'a yedirebilirsin. Hadi yesin unicorn. Teşekkür ederim Defne. Çok lezzetli bu. Al bakalım, bu da senin. <laughs> Mısır hadi ye. Sen de ye. Hadi böyle bak. Nasıl yiyorduk? Böyle. Hani bana? Ben de yiyebilir miyim? Teşekkür ederim. Sen de ye. Sen de ye. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hadi ham yap. Bay bay.